Oriental Poison.
Abi hiç sohbet edemedik. Hayır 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 hayır. Abi hayır. Bu nasıl bir mallık? Bu nasıl bir mallık? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Toprak. <clears throat> Bugün sizlerle beraber yeni bir Survival Games videosuyla karşınızdayım. Dediğim gibi artık solo'dan devam edeceğiz ama teamsiz bir şekilde, zaten burada team olmak mümkün değil. Herkes disguise, yani biz de disguise'ız ama böyle gözüküyoruz. VIP ile alakası yok. Solo Survivor'la alakalı bir şey. Biz şimdi ortaya bir gidiş yapalım. Umarım gidebiliriz. Güzel bir maç olur. Evet. Güzel. Güzel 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 güzel. Şunları al kaç, al kaç, al kaç. Hiç bakma. Şu adamın kılıcı mı var? Yok ama. Cidden güzel bir maç olursa çok sevineceğim. Şöyle arkalayan alanları keselim. Adam orada AFK iken. Salak salak salak. Salak salak salak. GG. Adamda kılıcı da varmış. Güzel. Şöyle. Şunu şöyle atalım şöyle. Bana güzel başladık aslında. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Neden yanımda arkadaşlarım yok? Aslında Tolga ile normal Survival Games yapacaktık. Solo değil. Ama onun hattı düştü. Maalesef hattı düştü. Hep böyle oluyor da. Ayrı bir konu. Neden böyle oluyor? Hiçbir fikrim yok. Birisi kesin bize beddua ediyor. Kesin. Neyse. Böyle devam edelim arkadaşlar. Yani konu da pek belirlemedim. Sizinle beraber sohbet edeceğiz. Artık kanalımız 30 aboneye ulaşmak üzere. 29 aboneyiz. Montaj videosu hazırlamak istiyorum. Yani kanal fragmanı falan. Bir tane var da demo'de. Arkasına da yani güzel bir şeyler koyacağım. Bahsedeceğim, böyle konuşacağım. Edeceğim. Böyle şey biliyorsunuz, bu kaza yapılır mı serimiz var. Onları birleştireceğim. Aynı zamanda başka biriktirdiklerim de vardı. Onları birleştireceğim. Manyak Ölmeler adında bir şey. Kanal şey olarak. Bir de kanal fragmanımız işte o olacak. Hem 30 abone özel hem de kanal fragmanı. Hani abone olmayanlar olur ya, karşımıza çıkıyor şöyle. Ondan olacak arkadaşlar.
Böyle işte. Öyle bir kanal fragmanı hazırlayacağız. Umarım nice 50 binleri falan. Yani güzel bir sene geçiririz sizlerle beraber. Yani bu kanalı uzun zamandır açmak istiyordum ve açtım. Önceki kanalım vardı. O da Timmine Gaming. Zaten ortak kanallarda da görebilirsiniz. Eklemiş miydim? Yok, eklememiştim. Bir de Tolga'nın kanalı zaten ortak kanallarımıza ekli. Emirhan var. Emirhan Malkoç. Uzun zamandır ondan haber gelmiyor. Niye haber gelmiyor? Bu adamla ne oldu? Öldü mü? Kanalı niye böyle? Niye ceza yiyip duruyor? Derseniz Emirhan kanalı ile ilgilenemiyor. Çünkü tatile gitti arkadaşlar. Köyüne gitmiş. Ki neden ceza yiyor? Ben onu net bir şekilde bilmiyorum ama bot kullanımı diyeceğim. Arada bir size söylüyordum ama çocuğun kanalı, bilmiyorum ben de. Sonra ona söylemiştim. Cidden mi ceza aldım falan dedi. Evet dedim. Kanalına girilmedi dedim. Kanala yani girilmemesinin derken şundan bahsediyorum. Kanala giriyorsunuz, videolarına bakıyorsunuz ki bu kanal kullanılmıyor diye bir yazı çıkıyor. O yüzden beni çok şaşırttı. Acaba kanalını mı kapattı falan dedim ki birkaç hafta sonra yeniden açıldı. Adam var. Adam gördüm sanki. Neyse. Dediğim gibi şey yapılmadı. Onun kanalına girilmedi. Sonradan birkaç hafta sonra açıldı. Emirhan kanalını kapatacakmış. YouTube işini bırakacakmış. O kadar fazla ilerlemedi ama üzüldüm onun adına. Söylemiştim ilk başta da kolay bir iş değil. Emin misin kanal açmakta dedim. Çocuk şimdi rezil oldu ya. Vallahi çocuk giremiyor artık. Bir de artık yeni arkadaşlarımız edindi. Onlarla beraber de çekeceğiz. Ömer adlı bir arkadaşımız vardı. Hatta yorumlarda da görebilirsiniz. Benim bir videomu yorum atmış. Dedi ki kardeş seninle beraber video çekebiliriz. Skype'ını verir misin? Ben de onun kanalına ilk başta baktım. Güvenemiyorum. Bok da çıkabilir. <laughs> Büyük birisi falan çıkar. Güzel bir sandık açtık. Şunu şöyle atalım. Şöyle yapalım. Ayaklık çıkmamış mıydı o? Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar. Ne diyordum ben? Evet, yeni arkadaşlarımız. Onunla beraber de çekeceğiz. Onunla daha videomuz gelmedi. Umarım çekeriz onunla da. İyi birisine benziyor. Yani cidden tanışalı daha dün oldu. Dün beraber görüştük ve güzeldi. Gayet de güzel geçti. Tolga ile de dün tanıştık. Tolga ile nasıl tanıştık? Burada biliyorsunuz MCSG'de PvP Arena var. Battle Drones adında. Metehan'la beraber girmiştik. Bakıyorduk nasıl bir yer diye.
Şunları at. Yani nasıl bir yer diye bakmıyorduk da daha doğrusu antrenman yapıyorduk. Yanlış söyledim. Antrenman yaparken bir arkadaş denk geldi bana. Metin başka bir yerdeydi. Ben başka bir yerdeydim. Sonra adam, ona takım işareti yaptım. Durdum, hiç vurmadım. Bana birkaç tane geçirdi. Sonra o da durdu, takım dedi. Sonra takım olduk arkadaşlar. Şöyle de demir kılıç yapardık ama çakmak lazım bize. Şöyle. Sonra takım olduk arkadaşlar. Öyle öyle geçti. Türk müsün dedim. Türk'üm dedi. Skype'ın var mı dedi. Dedim. Var dedi. Verdi. Beraberce konuştuk. Tolga zaten önceki videomuzda da vardı. Sesini duydunuz ettiniz. Öyle ona da video çıkartacaktık. Çıkartamadık. Daha demin çekiyorduk. Normal Survival Games çekiyorduk. Söylemiş miydim? İlk başta videonun başında belki söylemişimdir. Burada da crafting table varmış. Aslında demir kılıç. Allah belanı vermesin senin. Abi yapma ya. Abi 2 kişi kaldı ya. 3 kişi deathmatch'e kalıyorduk ya. Abi ya o gelmemişti ama ya. Video kaç dakika oldu ki hiç de bakmadım. Maraton yapardık falan diyeceğim de. Oha lan. Bizim mahalleden ne geçiyor? Neyse arkadaşlar, o zaman böyle olsun. Deathmatch'e kaldım sayıyorum çünkü 3 kişi kalmışız. Deathmatch başlayacakken adam geldi. Abi ya öyle gelinir mi? Adam öküz gibi vurdu. Gerçi demir kılıcı vardı da ben de full demir settim adamı. Yani arkasına dönüp, yani arkasını dönüp arkaladım işte adamı. Arkalamıştım. Adamın yine de ölme şansı da yokmuş ya. Of, çok üzüldüm. Neyse videoyu en azından çift yani deathmatch'e kaldık. Bize yeter. Dediğim gibi arkadaşlar onlarla da çekeceğim. Fazla uzatmayacağım. Uzatınca olmuyor. Bu adamın durumu ne? Deathmatch'i seyredelim, sonra videoyu keserim. Neredeler? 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 Ne buradalar? Bakalım. Adam Türk mü? Yok, Türk olması imkan yok çünkü biz disguise, yani Türk olabilir de disguise. Abi, abi yazık be, yandı ama. Yalnız bu nasıl yandı? Yakmışlar mıydı? Oha! Oha! Oha!
Harbiden yuh. Nasıl kazandı lan bu? Adam yanıyor. Yuh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi video çıkartmak zor dediğim şey bu. Yani yuh ya. Abi biz onu ölmedik de adam bizi yani öldüren adam iyi oldu da. Adam öküz gibi şeydi lan. Neyse arkadaşlar biz burada da bitirelim ya. Video fazla uzamasın. Dediğim gibi arkadaşlarla beraber çekeceğiz yeni tanıştığımız arkadaşlarımızla. Kanalımız, ailemiz iyice büyüyecek inşallah. Burada da videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Yani artık bitirelim, fazla uzatıyorum ben biliyorum. İyi oyunlar, abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Yavaş yavaş fikirler gelecek. Ben de sabırlı değilim. Sabırlı olmam lazım ki halimiz daha çabuk büyüsün. Bugün birkaç tane de video koymaya çalışacağım. Mini Games gelecek çünkü Survival Games'i bu sıralar ben çok koyuyorum. Mini Games de koymam lazım. Mini Games'leri de koyacağım. Burada da videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Bye bye. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Toprak. Bugün sizlerle beraber yeni Survival Games videosuyla karşınızdayız. Yanımda yeni bir arkadaşımız olan Tolga var. Bir de Metehan var her zamanki gibi.
Eski bir arkadaşımız.